Kaligrafi çalışmalarında kullanabileceğiniz keçeli kalemleri videomda detaylı bir şekilde açıklayacağım. Keçeli kalemlerin özelliklerini, nasıl kullanacağınızı, hangi zeminlerde hangi tür keçeli kalemlerin kullanılmasının daha uygun olduğunu, maliyet ve kullanışlılık gibi önemli hususları mümkün olduğunca detaylı açıklayacağım. Keçeli kalemler kullanım kolaylığı, özellikle sert zeminde kullanılabilmesi, ters kalem hareketlerinin kolaylıkla yapılabilmesi nedeniyle tercih edilmektedir. Ekranda gördüğünüz pilot kalemle yapılan ince detayların bu tür keçeli kalemlerle yapılması çok zordur. Hızlı hareketlere müsaade ettiği için yapılan süsler daha estetik görünmektedir. Kullanım yerine göre değişik özelliklere sahip keçeli kalemler bulunmaktadır. Örnek verecek olursak, High-Tex permanent kalemler gibi suya karşı dayanıklı kalemler, özellikle tabak, cam gibi sert zeminlerde rahatlıkla kullanılmaktadır. Sudan etkilenmediği için cam ve benzeri zeminlerde tasarım kalıcı olmaktadır. Herhangi bir kazaya maruz kalıp silinmesi söz konusu değildir. Sadece kağıt gibi daha emici yüzeylerde kullanımı düşündüğümüzde yeterli inceliği vermemesi, daha ince detaylara izin veren keçeli kalemlerin bulunması, permanent olmasının kağıt yüzeyleri için bir avantaj olmaması nedeniyle tercih edilmemektedir. Bu kalemlerin diğer keçeli uçlu kalemlere göre bir avantajı da tüp bölümü kolayca açılıp permanent mürekkep takviyesi yapılabilmektedir. Ayrıca permanent kalem olduklarından sadece alkol benzeri sıvılardan etkilenmektedir. Gördüğünüz gibi sert ve emici olmayan yüzeyde silinemeyen yazı kolonya ile kolayca silinmektedir. Bu tür kalemlerin keçeleri istenen incelikte olmadığı için bazı kaligrafi ustaları maket bıçağı benzeri keskin bıçaklarla uçları daraltmaktadır. Ancak bu işlem çok hassas yapılmalıdır. Mürekkep kanallarını tıkadığınızda devamlı mürekkep akışı olmadığından kalem kullanışlığını yitirmektedir. Permanent olmayıp suya dayanıklı keçeli kaligrafi kalem türleri bulunmaktadır. Bunların genelde 1, 2, 3, 4, 5 gibi numaraları mevcut olup, H gibi cam ve seramik gibi yüzeylerde kullanıma uygundur. Ancak permanent olmadıkları için kalıcı değillerdir. Kaligrafiye yeni başlayanlar öncelikle metal uçlu kalemlerle kalem tutuş şeklini ile harflerin ve süslerin yapılış istikametlerini öğrenirlerse, yazı karakterlerini daha çabuk oturtabilirler. Keçeli kalemler her tür harekete izin verdiğinden yanlış yaptığınız bir hareketi anlayamazsınız. Burada bir detaya daha değinmek istiyorum. Bu kalemlerin üstünde water resist yani suya dayanıklı yazmaktadır. Bu emici yüzeylerde kuruduktan sonra sudan etkilenmediği ve solmadığı demektir. Ancak tabak gibi emici olmayan yüzeylerde sudan etkilenir veya ıslak bir bezde kolayca silinebilir.
Gördüğünüz gibi tabaktaki keçeli kalem yazısı ufak bir hareketle kolayca dağılmaktadır. Bu kalemlerin keçe bölümü high-tex kalemlere göre daha dardır. Edding esnek uçlu kaligrafi kalemleri gibi keçeli kalemler ise seramik, ağaç ve karton benzeri malzemelerin üzerine kaligrafik yazı yazmak için üretilmiştir. Esnek uçlu olması nedeniyle kaligrafi türü yazımlarda daha fazla ustalık istemektedir. Yazı yazarken kaleme daha az yüklenmek gerektiği gibi bazen basınç miktarını arttırmamız gerekir. Gördüğünüz gibi seramik benzeri sert yüzeylerde kuruduktan sonra kolayca silinmemektedir ancak su benzeri sıvılara hassastır. Ancak emici yüzeylerde sudan etkilenmez. Cilalanmış tahta üzerinde bir deneme yapalım. İlk yazıyı esnek uçlu keçeli kalem, ikinci ve üçüncüyü artline kalemler ile son yazıyı permanent kalem ile yazalım. Gördüğünüz gibi bu zeminde de permanent kalem daha kalıcıdır. Keçeli kalemlerle yazım örnekleri ekrana geliyor. Keçeli kalem alırken şu hususları göz önünde bulundurmanız gerekiyor. 1. Hangi zemin üstünde kullanmak istiyorsunuz? 2. Doldurulabilir olursa daha uzun süre kullanabilirsiniz. 3. Çok iyi görseller istiyorsanız fiyat olarak daha pahalı ve profesyonel olanı tercih etmelisiniz. Şunu da unutmamanız gerekir, pürüzlü yüzeyler kalemimizin ömrünü kısaltır. 7 milimetrelik alkol bazlı kalem görmektesiniz. Bunu ben kesik uçlu olacak şekilde modifiye ettim. Alkol bazlı olduğu için sudan etkilenmemektedir. Kokusu ise keskin olup ispirto kokusuna benziyor.
Bazen yazılarınızda fosforlu kalemde kullanabilirsiniz. Çok iyi sonuç vermese de ihtiyaç duyabilirsiniz. Esnek uçlu kalem ile yazım örneği. Artline 4 mm keçeli kalem ile yazım örneği. Bu kalemlerin önemli bir dezavantajı, mürekkebi bittiğinde kullanım dışı kalmaktadır. Tekrar dolum için iç kısmı açıklamamaktadır. Tabi her zaman kuşe türü kağıtlar daha iyi görüntü vermektedir. Yazıyı kaligrafieğitimi için hazırlanan defter üzerine yazıyorum. Şimdi tekrar kalemlerin kalıcılığını asetat naylon üzerinde deneyelim. Gördüğünüz gibi Permanent High-Tex kalem en dayanıklısı. Tabi alkol türü sıvılardan tamamı etkileniyor. Sizin için önemli bir kriter teşkil edecekse, kalem alırken dikkat etmeniz gereken diğer bir hususta, kağıdın arkasına mürekkebin çıkıp çıkmaması, ekranda kalemlerin kağıdın arka yüzüne etkilerini görmektesiniz. Satın alacağınız kalemlerin teknik özelliklerini incelerseniz bu husus belirtilir. Umarım videomla kaligrafiye yeni başlayanlara yardımcı olmuşumdur. Diğer kaligrafi derslerinde görüşmek dileğiyle, sağlık ve huzurlu günler dilerim.